Tuzla, yaşam burada. 96 Halk Meclisi, 181 Halk Günü'nde 19.241 kişiyle yüz yüze görüştük. 176 sitede, sosyal medyada Halk Günü'nde muhtarlarla 27 toplantıda, 156 noktada binlerce esnafla iletişim halinde olduk. Mahalleme yaz geldiğiyle hizmette farkındalık oluşturduk. Seçim vaadimiz, seçim sonrası ilk icraatımız. 2000 metrekare kapalı alanda hizmet veren çarşımızda 2763 kadın kent gönüllüsüyle yardıma muhtaçlara ulaşıyoruz. 1729 asker aile yardımı, 6437 nakdi yardım, 1687 yetimi sevindirdik. 2741 medikal malzeme yardımı, 7673 ev eşyası giyim yardımı, 6463 kırtasiye yardımıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştık. Türkiye'de bir ilki başardık. Denizde Gençlik Merkezi kuruyoruz. Tuzla Gençlik Merkezi'nde kültürel ve sportif branşlarda hizmet veriyoruz. Öğrenci başkanlarını belediye başkanımızla buluşturuyor, lise öğrencilerine geziler ve konserler düzenliyoruz. Lise üniversitesiyle öğrencilerimizin hayallerine ışık tutuyoruz. Aşure'de de, matemde de omuz omzaydık. Cami yapımına da, cemevi yapımına da destek verdik. Kent Konseyi bünyesinde 9 çalışma grubuyla toplumun bütün kesimlerine ulaşıyoruz. Tuzla'daki 62 Hemşehri Derneği ile Hemşehri Dernekleri Federasyonu kurduk. Engelliler Derneği ile dezavantajlı kesimlere yönelik çalışmalarımızı yapıyoruz. Rumelilerin ata topraklarına 90 yıllık hasretini sona erdirdik. 1923 mübadelesi açısından tarihi değere sahip Ayazma'da içerisinde Rumeli Müzesi de olacak Rumeli Kültür Merkezi'ni inşa ediyoruz. Tuzla Akıllı Kent Otomasyon Sistemini kurduk, bilgi teknolojilerine en yüksek yatırımları yaptık. E-Devlet sistemine entegre olan ilk 5 belediyeden biriyiz. Vatandaşlarımızı belediyemizin girişinde karşılıyoruz, hostesle birimine kadar götürüyoruz. İşlemini güler yüzlü ve hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Resepsiyon beyaz masada 87.247 kişiye tek noktadan hizmet verdik. Hizmeti ayağa götüren mobil beyaz masayla 14.541 kişiye kapısının önünde hizmet verdik. Canlı iletişim merkezi, tıkla konuş, tıkla yaz, mobil uygulamalar, tablet dergi ve diğer iletişim metodlarıyla vatandaşlarımızla sürekli irtibat halindeyiz.
İnovatif belediyecilikle gelecek Tuzla'da. Tuzla Web TV ve Radyo, Mobil Tribün Sahne, Mobilet, LED ekranlar, e-afiş, kamu kuruluşlarında kiosklar, dijital arşiv ve ücretsiz Wi-Fi ile hizmetlerimizi teknolojiyle sunuyoruz. Sosyal market, belediye işlemleri ve sosyal yardımları Tuzla Kart'la buluşturuyoruz. İnovatif belediyecilik uygulamalarıyla ETR ödülü yapabiliriz de Altın Karınca ödülü aldık, en iyi kamu kurumu web sitesi seçildik. Su üstünde bir dünya kuruyoruz. 520 bin metrekare alanda 840 yat kapasiteli Marina AVM, dünya ölçeğinde tema parkı, alışveriş merkezi, 204 suit odalı deniz üstünde 5 yıldızlı oteli, roller coaster, Süpermen gibi adrenalin ögeleriyle eğlence parkı, 25 milyon ziyaretçi hedefi ve en az 2500 Tuzlalı'ya istihdam imkanı, rekreasyon alanları ve modern balıkçı barınağıyla 400 milyon dolarlık yatırımla Marina AVM 2015 Mart'ta hizmette. 20 milyon TL'lik yatırımla 110 bin metrekarelik alan içerisinde 3000 kişilik amfiteyatro, olimpik bay ve üstü açılıp kapanabilen bayan havuzu, planetaryum, lunapark, trafik eğitim köyü, 35 metrelik şelale ve gemi restoranı, sinema, cami ve genel ihtiyaca yönelik dükkanlarıyla Türkiye'nin en fonksiyonel parkını 1 Mart'ta hizmete açıyoruz. Sahne sanatları da yapılabilen 517 ve 200 kişilik 2 adet nikah salonu, gelin odaları, kuyumcu, çiçekçi ve diğer donanımlarıyla nikah sarayı ve kültür merkezini hizmete açtık. Lebi Derya Nikah Sarayımızda düğünleri web sitemizde canlı yayınlıyoruz. Kaliteli ve hijyenik hizmeti, Tuzla Belediyesi güvencesiyle her gelir grubuna hitap edecek ücretlerle sosyal tesislerimizde sunuyoruz. Denize Sıfır Ay Yıldız Sosyal Tesisleri, Palmiye Balık Restoran, Deniz Manzaralı Aydıntepe Sosyal Tesisleriyle her kesimden bütçeye hitap ediyoruz. 28 kategoride 10.000 kaynakla dijital kütüphanemizi hizmete sunduk. Görme engellilere özel bilgisayarlarımız ve kitap okuyana çay ikramımızla deniz manzaralı bilgi hazinesi Tuzla'da. Evinde kazan kaynatamayan, düşkün, kimsesiz ve fakirler için günde 3 öğün sıcak yemek servisi yapıyoruz. Tuzla'nın ilk ticaret merkezini yapıyoruz. Şifa ve Mimar Sinan Mahallesi'ne içinde düğün salonu, banka şubesi ve sinemanın da yer alacağı sosyal yaşam alanı kazandırıyoruz. Spor aktiviteleri, sosyal ve kültürel etkinliklere hizmet edebilecek Tepeören çok amaçlı salonu hizmete açtık. Diyanet İşleri Başkanlığımızda Tuzla'daki bütün camilerimizi engelsiz hale getirdik. Camilerimizin ıslak zeminlerini iyileştiriyoruz.
Birinci etap sahil cephe güzelleştirme projesini tamamladık. İkinci etap projeye başlıyoruz. Şeyh Şamil Parkı yaya yolunu düzenledik. Mimar Sinan Dere ıslahıyla 21 gecekondu sahibine yeni dairelerini teslim ettik. İstanbul'un en büyük hayvan doğal yaşam parkını hizmete açtık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin talebi üzerine devrettik. Kaymakamlık Hizmet Binası, Orhanlı Polis Merkezi, modern taksi durakları, Şifa Mahallesi Muhtarlığı ve ödeme noktasını yaptık. Tuzla Emniyet Müdürlüğü ek hizmet binası inşaatine devam ediyoruz. Belediyemize ek hizmet binası yaptık, cephemizi yeniledik. Yüksek yoğunluklu yeni toplu konut alanlarıyla Tuzla'nın çehresi değişiyor. Aydınlı ve Aydıntepe'de özel sektör konut projeleri hariç 12.500 konut yükseliyor. Tarihi Tuzla evlerinin restorasyon projelerini hazırladık. Aydınlı Şehitler Anıtı ve 4 tarihi çeşmeyi yeniledik. E5 altındaki kooperatiflerin mülkiyet problemlerini çözdük, vatandaşlarımızı tapu sahibi yaptık. 77 milyon 3 bin metrekare alanda uygulama imar planı hazırladık. 11 milyon 795 bin 400 metrekare alanda uygulama imar planı çalışmasına devam ediyoruz. Davullu zurnalı yıkım. İçmeler Kavşak Rehabilite Projesi'yle vatandaşımıza depreme dayanıklı, eski mülküyle aynı cephede, aynı büyüklükte yepyeni ev ve iş yerlerini teslim ettik. İçmeler Köprüsü'ndeki trafik yoğunluğunu ortadan kaldırdık. Davul zurnayla yıktık, kasamızdan para çıkmadan yaptık. Yol medeniyettir dedik. Trafiğe engel oluşturan binaları kamulaştırdık, yoğunluk yaşanan bölgelerde yeni yollar açtık, Tuzla'nın çevresiyle ulaşımını kolaylaştırdık. Biriken sorunlara kalıcı çözüm sağladık. 5 yılda 496.779 ton asfalt döktük, 414.508 metrekare bordür, tretuvar döşedik, 57 kilometre kanal, 63 kilometre yeni yol yaptık. Yayla Fevzi Çakmak Caddesi, Emiroğlu Caddesi ve İnönü Caddesi'ni prestijli cadde yaptık. Sahildeki işgallere son verdik. İstanbul Teknik Üniversitesi Deniz Harp Okulu arası sahil düzenlemesini gerçekleştirdik. Halk plajını hizmete sunduk. Sahil ikinci etap bağlantı yolundaki işgalleri kaldırdık, denize ulaşımı kolaylaştırdık. Kavşaklara sanat eserleri. Kavşaklara birer sanat eseri koyduk. 186 adet LED aydınlatmayla caddelerimiz ışıl ışıl oldu. Tuzla fotoğraflarına yenilerini ekledik. 55 siteye 55 oyun grubu, parklara 30 bin metrekare kauçuk zemin döşedik, resmi kurum bahçelerine 117 adet kamelya yaptık. Aydıntepe ve Orhanlı'ya çay bahçesi kazandırdık. 5 yılda 18.674 fidan diktik.
Tuzla Devlet Hastanesi'ne ek bina yaptık. 400 yataklı yeni devlet hastanesiyle ağız ve diş sağlığı merkezi ihale edildi. Evde sağlık hizmetlerinde bir yılı doldurmadan Türkiye'nin performans şampiyonu olduk, uluslararası kongrede Tuzla modeli olarak lanse edildik. 10 adet aile sağlığı merkeziyle 4 adet 112 acil servis istasyonunu yaptık, hizmete açtık. ASM'lerin bakım ve onarımını yaptık, ihtiyaçlarını karşıladık. Psikolojik danışma merkeziyle sorunlara çözüm aradık. 5 yılda 118 okulun bakım ve onarımını yaptık. Tuzla Anadolu Lisesi'ne ek bina ve 2 anaokulu yaptık. 8 derslikli 2 okul yapımına devam ediyoruz. Desteklerimizle eğitimde fırsat eşitliği sağladık. Okullarımızı temizledik, 30 okula 30 personel yardımında bulunduk. Dünyada bir ilki başardık, 7 üniversiteyle işbirliği protokolüne imza attık. 1347 taziye evini, 2547 hastayı, 494 hacımızı ziyaret ettik. 3976 hastayı şifasına taşıdık. Van depreminde 50 Vanlı depremzede aileyi Armutlu'da ağırladık. Van Erciş'e 150 metrekare köy odası, okul ve sağlık ocağı yaptık. Yardımda Tuzla sınırlarını aştık, Filistin, Suriye ve Pakistan'da acıları paylaştık. İstihdam havuzuyla Tuzla'da yaşayanlara iş imkanları sunduk. Kurslar ve işbirliği projeleriyle vatandaşlarımızı iş sahibi yaptık. Kültürel belediyecilikte ilkleri gerçekleştirdik. 4627 kişiyi tarihi şehirlerimize götürdük. 7'den 70'e her yaşa hitap eden kültür ve sanat etkinliklerimizle Tuzla'nın her noktasına ulaştık. 553 seans tiyatro gösteriminde 89.960 katılımcıyla buluştuk. 282 seminerde 79.590 katılımcıya ulaştık. 32 konserde 69.700 kişiyle birlikte eğlendik. Türk büyüklerini her yıl andık. Halk Oyunları Topluluğu, Türk Sanat Müziği, Türk Halk Müziği ve çocuk korolarıyla kültür ve sanat ağını genişlettik. Ramazan etkinliklerinde bereketi paylaştık, 45.000 kişiyle birlikte iftar açtık. Ramazan gecelerini kültürel etkinliklerimizle yaşadık. Yetimlerimiz için hafta düzenledik, aile sıcaklığını birlikte yaşadık. 2560 çocuğumuzu sünnet ettirdik, onlar için şölenler düzenledik. Şifa Mahallesi'nde halı saha yaptık. Mercan halı sahayı yeniledik. Stadımızı yeniledik. 4 dalda 2379 sporcumuzla 500'ün üzerinde madalya kazandık. Yaz spor okulları, yüzme dersleri, 56 noktada açık hava spor aletleriyle herkes için spor imkanı sağlıyoruz.
Yılda 100.000 ton çöp topluyoruz, 90.000 kilometre alan süpürüyoruz, yılda 30.000 kilometre yol yıkıyoruz, konteynerları 4 defa dezenfekte ediyoruz, ibadethaneleri 15 günde bir temizleyerek kokulandırıyoruz, 5 kilometrelik dere temizliğini kendi aracımızla yapıyoruz, okullarımızı özel ekibimizle temizliyoruz. Ayda ortalama 800 ton ambalaj atığı geri dönüşümüyle İstanbul'da liderliğimizi sürdürüyoruz. Yeraltı konteyner sistemine geçişimizi devam ettiriyoruz.